كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, geçen hafta namaz videosu çektik ve namaz videosundan sonra yorumlarda çok kardeşimiz hocam abdestle alakalı bir video çeker misiniz dediler. Ve demek ki bazı kardeşler hala abdestin nasıl alacağını bilmiyormuş. Yani gelen yorumlardan yola çıkarak konuşuyorum. Ve biz evvela tuvalet adabı, daha sonra da abdest nasıl alınır bir video çekeceğiz. Allah rızası için sonuna kadar dinleyin. Öğrenmek lazım çünkü tuvalet adabını düzgün yapamazsak abdest olmaz. Abdest olmazsa zaten namaz olmaz. Şimdi kardeşler evvela cübbemiz varsa cübbemizi çıkartıyoruz. Uygun bir yere Allah'ın izniyle asıyoruz. Tuvalete girmeden önce başımızda sarık varsa sarık çıkıyor. Tuvalete sarıkla girilmez, takkesiz de girilmez. Tuvalete dahi takkesiz girilmez kardeşim. Evvela paçalarımızı katlıyoruz. Paçaları katladıktan sonra sol ayağımızı çıkartıyoruz. Ondan sonra sağ ayağımızı, paçamızı katlıyoruz. Sağ ayağımızın da çorabımızı çıkartıyoruz. Ondan sonra tuvalete girerken kollar sıyrılmaz. Tuvalete girerken kollar sıyrılmaz. Tuvalete girerken sol ayakla giriyoruz. Sol ayak. Girerken Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais. Ya Rabbi dişi ve erkek cinlerin şerrinden sana sığınırım diye tuvalete giriyoruz. Sol ayağımızı giriyoruz. Ayakta kesinlikle bevletmiyoruz. Ayakta kesinlikle tuvaletimizi yapmıyoruz. Çöküyoruz. Bakın çöküyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın tuvaletin adabı budur. Çöküyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük tuvaletini yaparken sol böbreğini sıkar, sağ kulağını kapatırdı. Sünnettir bu. Küçük tuvalette. Büyük tuvalette ise şakaklarına bastırırdı. Büyük tuvalette ıkınma, zorlanma olduğu zaman buradaki şakaktaki damarların yani patlama riski, yani bazı insanlar o kadar çok kendini zorluyor ki buradaki damarların sıkıntı olmasın diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şakaklarına bastırarak yaparmış büyük tuvaletini. Burayı anladık. Mutlaka ama mutlaka iyice temizlenmemiz lazım. Özellikle büyük tuvalette iyice temizlenmemiz lazım. Küçük tuvalette de içeride gerekirse biraz hoplayıp zıplayabilirsiniz. Yani hoplayıp zıplama derken biraz hareket edebilirsiniz küçük tuvalette. Bu çok önemli. Tuvalette kesinlikle dünya kelam konuşulmaz. Kesinlikle. Tuvaletten çıkarken de sağ ayağımızla çıkıyoruz. Gufraneke elhamdülillahillezi eshebe annil eza ve afani. Benden bu eziyeti gideren Rabbime hamdolsun diyoruz. Tuvaletten sağ ayakla çıkıyoruz. Çıktık sağ ayakla.
Erkekler mutlaka mutlaka en az yaşı kadar ama ortalaması 40 adım. 40 adım mutlaka. Niye? İçeride bir idrar kaldığı zaman sen abdest aldıktan sonra o idrar çıkarsa abdest olmuyor. Dediğimize bak, namazın başı tuvalettir. Eğer bizim tuvalet adabımız yoksa zaten ne namaz ne abdest. Hiçbir şey olmaz. Düzgünce ne? Taharatımızı alıyoruz. Çıkıyoruz. En az 40 adım. 40 adımdan sonra selpakla silinebiliriz. Pamukla kullanabiliriz. Pamukla kullanabiliriz. Bunun detaylarına bunlarla alakalı internette çok videolar var. Bakabilirsiniz. Ben burada şu anda tarif edemem onu. Pamuk kullandıktan sonra iyice temizlendiğimizden emin olduktan sonra abdest meselesine geçebiliriz kardeşim. Şimdi evvela abdesti kollarımızı sıyırıyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah. Kolları sıyırdık. Ondan sonra tamam şöyle geldik. Şimdi mümkünse kıbleye doğru dönerek abdest almak lazım. Mümkünse kıbleye doğru dönmemiz lazım. Abdest alırken bu çok önemli. Bu bir. İkincisi, suyu Allah rızası için çok açmayın. Yani şimdi ben bazen böyle internette hani abdest alma videolarına bakıyorum. Adam abdest tarifi veriyor böyle. Böyle. Böyle abdest tarifi veriyor. Arkadaş sen ne yaptın ya? Bir taraftan sevap yaptın, bir taraftan günah yaptın. Abdest alırken çok önemlidir. Musluğu az açıyoruz. Bakın arkadaşlar. Tane tane tarif ediyorum. Tane tane Allah rızası için iyi dinleyin. Şimdi evvela suyu hafif hafif açıyoruz kardeşler. Ellerimizi güzelce araları hilalliyoruz. Araları hilalliyoruz. Bakın. Bakın bilekleri dört parmak. Dört parmak. Sağ bilek, sol bilek. Elleri iyice alın. Tak kapattık. Kapat kardeşim. Öyle su akmasın. Bunu hacısı da yapıyor, hocası da yapıyor. Yapmayın kardeşim. Her uzvumuzu yıkadığımız zaman yapılacak dualar var. Şimdi ben bunların Arapçasını burada söylersem altına da yazmak zorunda kalacağım. Ben direkt altına yazayım, siz hiç uğraşmayın. Yani Türkçe'de şöyle: Allah'ım ellerimle işlediğim günahları affet. Mesela ağza su verdiğimiz zaman Ya Rabbi ağzımla işlediğim günahları affet. Burnuna çektiğim zaman mesela Ya Rabbi burnumla işlediğim günahları affet. Bu tarz şeyler. Şimdi ellerimizi yıkadık. Tabii ki de niyet ediyoruz. Niyet etmeden olmaz kardeş. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için abdest almaya. Niyetsiz olmaz. Bunu yani söylemedik değil. Niyetsizlik yapmayın yani. Şimdi ellerimizi yıkadık kardeşim. Bakın. Allah rızası için iyi takip edin. Açtın abicim. Bitti. İkincisi, ağza ikinci su verişten sonra cebimizde varsa misvak sünnettir. Misvak yoksa ikinci suyu verdik ya parmaklarla. İkincisinden sonra. Üçüncüsünden sonra ağzı güzelce çalkalıyoruz. Suyu arada bak tane tane. Ondan sonra buruna geçiyoruz. Buruna suyu sağ elle veriyoruz. Sol elle sümkürüyoruz. Bakın. Çektin. Bir. Sümkürüyorsun.
Çektin, sümkürüyorsun. Çektin, sümkürüyorsun. Burun da bitti. Şimdi geldik yüze. Avucunu doldurdun kardeşim. Kapatıyorsun. Yüzünü iyice ıslatıyorsun bak. Yüzünü iyice ıslatıyorsun. Yani adam arkadaş şuraları hiç ısla bak. Şuralar var arkadaşlar. Şu kulak memesi şurada. Ne deniyor buna bilmiyorum da her neyse işte şurası. Bura arada favorilerin hemen yanı kuru kalır. Kuru kalmayacak. Yüzü güzelce yıkadık. Sakallar olanlar araları şöyle ufaktan ilerlesin. Ondan sonra bir yıkadık. İki yıkadık. Üç yıkadık. Yüz bitti kardeşim. Tamam mı? Şimdi geldik kollara. En çok su harcanan yerlerden bir kol. Kardeşim bak. Hareket bu. Doldurdun, kapat. Bu. Şu kollar dört parmak geçecek. Dört parmak. Bak dört parmak. İyice sıyırdın. Bir. Kapatıyorsun. 2. 3. Yani adam bir abdest videosu çekiyor. O ay su faturası 200 lira gelir yani, anladın mı? Hakikaten öyle videolar var ya. Adam sonuna kadar açmış ya. Bak ne güzel tane tane bak. Hop. Aldım mis gibi. Of. Sadece de abdest aldık ha. Gerçi abdestimiz var da neyse. Nurun ala nur. 2. Bak görüyor musun? Mis gibi. Abdest suyunu üzerine sıçratmak caiz değildir. Efendi Hazretlerimiz önlük kullanır. Hani necis olma ihtimaline karşı abdestin ilk hareketi farzdır. İkinci hareketi sünnettir. Üçüncü hareketi ikmali sünnettir. Yani mesela vakit varsa bu uzuvları birer kere yıkayabilirsin. Birer kere her uzvu. Biraz vaktin varsa mesela sünnet 2 yapabilirsin ama vaktin hani normal zaten herkes 3 kere yapabilir. Birincisi farz, ikincisi sünnet, üçüncüsü ikmali sünnet. Burayı anladık. Kollar bitti. Hemen ellerimi güzelce ıslatıyoruz. Takkiyi çıkartıyoruz. Takke düştü, kel göründü. Başımızı mes ediyoruz abicim. Normal mes. Kaplama mesi video, sohbetlerimizde gösterdik. Kaplama mes de var. Ondan sonra bakın arkadaş, şu serçe parmak şöyle giriyor, ıslatıyorsun. Daha sonra şunlar, şu parmak buraya giriyor. Şunlarla da kulağın arkası, kulağın arkası. Şu üç parmak nerede kaldı? Boşta kaldı. Bunların da tersiyle enseyi yapıyorsun kardeşim. Tamam, sıra geldi ayaklara. Ayaklara geldi kardeşim. Ayağımızı da fırıncı küreği gibi kaldırmıyoruz. Yavaşça. Şimdi ayaklardaki sıkıntı şu. Adam ayağını bir kere yıkıyor. Bir kereden tamam diyor. Ayak da üç kere. Bütün uzuvlar üç kere. Ayakları da yıkarken suyu yine hafif açıyoruz. Arkadan doğru serçe parmakla hilalliyoruz. Arkadan doğru. Böyle. Arkadan doğru hilalliyoruz. Arkadan doğru böyle içe doğru. Yapıyoruz, yapıyoruz. İyice yıkıyoruz kardeşim.
Evet. Ondan sonra tekrardan, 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 tekrardan yıkıyoruz. İkinci. Ondan sonra 3 bir daha. Tırnaklar uzun olmayacak. Araya su girmesi lazım. Ayak yıkamak farzdır. Farz uzuvları dörttür. Yüzü yıkamak, kolları yıkamak, başı meshetmek, ayakları yıkamak. Bu organlardan birinde kuru kalırsa abdest olmuyor. Sağ ayağı yıkadık. Geçtik sol ayağa. Aynı şekilde sol ayakta da yine serçe parmakla aşağıdan içeri doğru hilalliyoruz. Yine sol ayağımızı da 3 kere yıkıyoruz. Yedire yedire, yedire yedire, baştan sağma değil. Suyu da fazla açmayalım. Allah. Ondan sonra yine ikinci yıkıyoruz. Tırnaklarımızı dedim, mutlaka tırnaklarımızı yapın. Yani adamda bir tırnak var, at toynağı gibi. Allah selamet versin. Onları keselim. Kesemiyorsak tornaya götürelim. Tornada iyi keserler onu. Adamın tırnağını makas kesin, anladın mı? Şimdi elhamdülillah bitti. Havlumuzu da alıyoruz. Ya, lan yırtılsana. Güzelce kardeşim elimizi yüzümüzü kuruluyoruz. Bir kimse abdest aldıktan sonra, mesela abdest bitti kardeşim. Kıbleye doğru dönerek Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu derse o kişiye cennetin 8 kapısı açılıyor, dilediğinden giriyor. Abdestten sonra Ayetel Kürsi okumak çok faziletlidir. Kadir Suresi okumak çok faziletlidir. Kadir Suresini bir kere okuyana 50 senelik günahı siliniyor. Kadir Suresini iki kere okuyana şehitlerle haşroluyor. 3 defa okuyana sıddıklarla haşroluyor. Sırayı karıştırmış da olabilirim ama bu yani. Biri şehitlerle biri sıddıklarla haşroluyor. Kadir Suresi çok faziletli. Bir de abdest yoksa namaz yok arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Abdest yoksa namaz yok. Taharat düzgün almadıysak, eğer taharatımız düzgün değilse abdestimiz yok. Abdestimiz düzgün değilse maalesef namaz yok. Bunları bilmemiz lazım. Bunları ezberlememiz lazım. Allah rızası için uyarıyoruz. Tane tane. Güzel güzel yıka kardeşim ya. Abdestin edepleri var. Namazın edepleri var. Her şeyin bir edebi var. Ama biz maalesef bugün yalap şalap işin kolayına gelse bir ton su harcıyor. Adam yani bir de şu var kardeşim. Tuvalete girdiğin zaman tuvaletin adabı var. İçeride adama yaparsın, beklersin. İçeriden ses gelir ya da gelmeyebilir. Bekleyen o Viyana kapılarını zorlayan Osmanlı ordusu gibi adam kapıya şeyle vuracak yani. Koç boynuzuyla vuracak. Ya bırak adam içeride tuvalette kardeşim ya. Tuvalette çok durmak da uygun değil. Tuvalet çok durmak uygun değil kardeşim. Allah rızası için uyarıyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. İnşallah bir eksiğimiz kusurumuz yoktur. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Eksiklerimiz olursa da kontrol edip tekrardan altına zaten eklemesini çıkarmasını yaparız.
Bütün duaların altına inşallah bir aksilik çıkmazsa yazacağız. El yıkanırken, ağza su verilirken, buruna su verilirken bunların hepsi ayrı ayrı duaları var. Önemli de. Arapçasını söyleyemiyorsan kardeşim Türkçesini de söylesen kurtarır. Ama eftali Arapçasını söylemek. İnşallah bunları da güzelce yapmaya çalışalım. Dediğim gibi bak, tuvalet düzgün değilse abdest olmaz. Abdest yoksa namaz yok. Namaz yok zaten. Allah selamet versin. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.